Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hafta sonu özel yanıma birini çağırdım. Hamit Yıldırım'ı çağırdım. Hamit abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi arkadaşlar Hamit abi ne yapacağımdan habersiz taktik challenge çekeceğim dedim ama ben bunu biraz değiştirdim. Böyle bir şey bulmuşuz, bari biraz şeyini değiştirelim. Hamit abicim şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz canım benim?
Ben şimdi sana tek mi çift mi diyorum, yine klasik taktik challenge'da gibi ama bunun tek farkı ben sana abi tek mi çift mi bilemezsem forvet hattına stoper koyarsın diyorum.
Okey.
Bilirsen forveti sen koyarsın, stoperi ben alırım, tamam mı?
Tamam. Okey.
Ben sana teker teker soracağım. Her mevkiyi yavaş yavaş arkadaşlar. Dediğim gibi anladıysanız ben adama dedim ki tek mi çift mi? Bilirse forvete forvet, son bilemezse stoper koyar. Eğer bilirse ben stoper koyarım. Hamit abicim başlıyorum izninle.
Okey.
Tek mi çift mi? Eğer bilemezsen forvete stoper koyarsın. Bilirsen santraforun kalır.
Şimdi seni biraz tanıyorsam eminim ki tek yapmışsındır.
Patladın Hamit abi, stoperini koyarsan rica sevinirim.
Anlamıyoruz, anasını satayım.
Beni unutmuş adam bu ya. Şimdi Hamit abi.
Tek yaptın mı lan hiç peki?
Yo, direkt çift yaptım, bilemedim.
Yakışmadı. Arkadaşlar bu çocuk böyle değildi ya.
<laughs> Hamit abi kanatlara forvet mi olsun bek mi olsun? Tek mi çift mi?
Kanatlara bek mi olsun kanat mı?
Hayır, kanatlara bek mi olsun forvet mi? Yani sağ bek sol bek falan.
Ha, bu sefer çift çift.
Tek mi? Tek yaptım abi. Sen
Oğlum abi dur lan, Allah Allah. Bir şöyle bir böyle yapıyorum, bir böyle yapıyorum.
ben değiştiririm Hamit abi. Kanatlarına bek koy. <laughs>
Kanatlarıma forvet koyuyorum. Ne beki oğlum?
Ulan bilemedin ya. Ha doğru, forvet koyuyorsun. Bekler bende.
<laughs> Ayakta iyi.
Ay kafamı seveyim. Bekleri ben aldım. Neyse hocam şöyle yapalım hemen. Dur. Beklere şunu koyduk hocam. Arnold nerede? Tamam. Bizim böyle oldu. Arkadaşlar Arnold'u koyduk şöyle. Hamit abi orta saha üçlünü görüyorsun değil mi şu an?
Aynen öyle.
Onlara kaleci mi koyalım yoksa?
Oha <laughs> oğlum, oha ya.
Aa, abartacağız hocam. Böyle bol gollü istiyorum. Kaleci mi koyalım yoksa stoper mi koyalım?
Bunu tutturmam lazım. Evet.
Seç. Tek mi çift mi?
Oğlum bunun ikisi de kötü ki lan.
Bana da girecek yeter yani. Sen ama kaleci daha kötü.
Şimdi hangisi defans hangisi kaleci?
Sen kaybedersen kaleci alırsın. Kazanırsan stoper alırsın.
Tamam. Abi tek yapmıştı. Bir sefer duracak tek.
Abi çift yaptım. Ben stoper alıyorum, sen kaleci.
Ya hayır vallahi saymam oğlum, hile yapıyorsun ya. Bir böyle yapıyorum, bir hile yapıyorsun.
O kamera kaydır. Lan değiştireceğim.
Ya yok abi ya.
Ağlamayacaksın. Abi stoper attım.
Ben ne yapacağım lan buraya? Stoper mi yapıyorum?
Evet. Beckenbauer'de Dosa koydum. 100 oldu. Güzel. Tamam, ben böyle razıyım.
Ben ne yapıyorum ben?
Sen şey koyacaksın. Kaleci koy hadi. Hadi kalecini koy.
Oğlum ben kaleci koymam oraya.
Koyacaksın 3 tane kalecini koy.
Oğlum anasını satayım arkadaşlar ya.
Abi bu takım ne?
Oho.
Arkaya bak. Ananı avradını. Hamit abi stoper hattını kompleden mi sayalım yoksa?
Ne diyorsun? Bek ve stoper.
Tamam. Hamit abi beklere.
Efendim kardeşim benim, <laughs> efendim.
Beklere orta saha mı koyalım yoksa bek mi koyalım? Hadi buraya da iyilik olsun. Bilirsen doğru. Hadi elimi açtım.
Tek.
Doğru bildin. Tamam, sen bek koyuyorsun.
Şükürler olsun anasını satayım ya.
Ben orta saha koyuyorum. Orta sahadan kim var bizde? Oha. Gedson'la Kaka oynar herhalde. Tamam güzel. Şimdi Hamit abi birazcık da iyileşeyim. Arkadaşlar bu arada kaleye de düz kaleci koyduk. Eşitlik olsun diye şimdi ona kaleci koyarım. Bana oyuncu gelir ya da ona kaleci gider. Böyle eşitliği sağlamak amaçlı. Ben Semih Kılıçsoy koydum. Hamit abi de Kerem Aktürkoğlu'nu koydum. Hamit abi stopere bak.
Aynen öyle. Bari stoperim iyi olsun lan.
Stopere forvet mi koyalım, dost mu koyalım? Tek mi çift mi?
Forvet mi dost mu?
Aynen, dost daha mantıklı mesela tutturursan.
Çift.
Ananı avradını forvet koyuyorum.
Oh defa.
Hocam dost koyuyorsun aynen.
Ne koyuyorum? Dost mu koyuyorum?
Dost stoper oynayan bir dostum varsa koy.
Baba bütün dostlarımı defansıma bekliyorum.
Hocam bu bizi bir tık patlatır gibi ama oynayacağımıza inanıyorum. Arkadaşlar videonun başı biraz uzun olabilir. Yapacak bir şey yok. Biz böyleyiz yani.
Güzel challenge'lar geç gelir. Hamit abi ben koydum Rummenigge ile Morata'yı. Böyle oğlum bu takım ne lan? Çok kötü bir takım oldu.
Oğlum benim dostlar defans oynamıyor amına.
Vallahi. Hocam biz takımı kurduk. Hamit abi hazırsan maça geçeyim hemen.
Ne yedekleri koymadım lan.
Tamam arkadaşlar, Hamit abi de ayarlar. Siz de videoya like atıp böyle değişik fikirlerinizi varsa aşağı yazın. Biz de ara maçımıza geçelim. Geldik arkadaşlar. Takımımız bu şekilde. Takım tek memnun olduğum mevki arkadaşlar. Şu kanat Ronaldo, Carlos. Başka mevkimiz yok. Bir de dostumuz var, Allah razı olsun. Hamit abinin. Oy bu ne böyle be? Hamit abi bu ne?
Oğlum o senin Ronaldo beni yarmazsa iyi lan.
Oğlum senin stoper hattın aynı lan. Sen şanslısın ha. İyi güzel. Şans.
Oğlum stoper attı güzel de orta sahaya baksana, bütün kaleciler, bütün ayaksızlar.
He. <laughs> Kanatlar Mbappe, Ronaldo. Vallahi stoper hattın benden daha iyi hesabım var.
Tolga kardeşim benim bak sana bir iyilik yapıyorum, formalara bak.
Ha. Formalara bakayım ne yapayım.
Formalar siyah beyazmış, iyiliğim boşa gitti. <laughs>
<laughs> Hocam Hamit abi de Beşiktaşlı, benim için bir Beşiktaşlı oldu.
Beşiktaşlıyız Beşiktaşlı lay lay lay.
Lay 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 lay. Hocam anladınız mı? Ben fazla da kötü olmak istemedim şimdi. Yoksa birimiz çok kötü olur, birimiz çok iyi. Güç farkından sonra çak çak yapıştırır. Hamit abi zaten intikam için geldi değil mi Hamit abi kanalıma?
Tabii ama çok sakin bir insanım biliyor musun?
Aynen Hamit kendi de arkadaş Hamit abiyle de çektiğimiz videoyu gidin izleyin. Sinir krizi nasıl geçirilir adlı video Hamit abi tarafından yayınlanmıştır.
Açıklama kısmında arkadaşlar kanal.
Açıklamada fazla başlamadan maçımıza geçelim. Geldik arkadaşlar. Bismillah dedik. Bak
Maignan'la defans yapıyorum. Bu ne lan?
Kubilay ile hücum yapıyorum. Ben bir şey diyeyim mi?
Oliver Kahn aferin oğlum.
Oo, Cristiano Ronaldo sol kanat mı? Aha.
Eyvah. Dönün oğlum dönün. Ricard tamam, defansımız sağlam biraz.
Hocam, defansın biraz mı sağlam lan? Herkes
Kalecimiz Kerem Aktürkoğlu. Kırmızı yedi geri zekalı.
<laughs> Hamit abi Kerem kırmızı yemesi diyor.
Burada da golü yediriyordu.
Hakkında ne düşünüyorsun? Ronaldo vurdu.
Valla hakemler bu sene berbat.
Oy.
Galatasaray'ın üstüne oynuyorlar. Ama üstümüze oynayan altımızda kalır hesabı.
Aynen onlar. O yüzden şampiyon Beşiktaş.
Yatıracağız aşağı.
Hocam. Ah be Baresi yukarı iptal ettim be eşek. Morata neydi lan?
Aha.
Hocam helal olsun.
Ronaldo ama yapma be. Morata ne alaka lan sende?
Oy.
He, şeye koymuşsun.
Santraforlar kardeşim. Hop hop hop.
James. Abi oraya oynattırmazsak.
Gedson. Hop.
Hayır.
Hocam açtı ortasını. Kubilay. Aa.
Aferin be Marco. Çok iyisin oğlum.
Şimdi bir şey diyeceğim. Senin kalende Kerem var değil mi?
Kaleciyle vurulan adamsan.
Kral kalecim kim lan? Kimi sağ ayakla vurursa vuralım. Tamam mı? Varsa vurarım ben.
Tamam hadi varım.
Ama ayak mevkisinde.
Bir kere elini ama.
Ayak mevkisi. Tamam. Ayak mevkisi.
Okey. Ayak mevkisinde okey.
Ben buradan Carlos'a çünkü korner gol atacağım. O yüzden şimdi bozmak istemedim.
Ronaldo öne çek. O ne lan?
Oo, aha Semih'le vuracağım.
Aha ayak mevkisi gel.
Anladım. Bir kere dedim kardeşim, ben bir kere denerim buradan. Olmazsa kaçarız, ne yapayım. Hocam.
Arkadaşlar valla bilerek atmazsa ben taca atarım.
Nasıl yani? Yok lan, bildiğin kaleye deneyeceğim ama flesesi düş, benden fazla bir şey bekleme.
Kerem Aktürkoğlu'nun ayağı yok direkt zaten.
Semih. Aha içeri doğru gitti lan.
Yine net bir gol atamadı.
Ay! Dön kaleye. Dön kaleye. Lan baba dön.
Hadi oğlum Kerem. Kerem dik.
Dön. Dön.
Kerem'in dik. Ve forvet BKM haber nasıl indirsin ya?
Alvaro Morata defans istiyorum.
Hadi.
Hocam.
Casillas. Casillas.
Hayır.
Casillas.
<laughs>
Ananı satayım Casillas.
Güzel. Orta sahadan gol yemedik.
Oğlum 60-70 metreydi lan ora Casillas'la.
Aa. Aa, Casillas.
Geri zekalı sağ ayağıyla vurdu ya. Yapma be.
Aa, mükemmelsin Hamit abi. Bu oyunun iş tarzlarını öğretiyor musun? Yenilmez.
Öğretiyorum kardeşim. Casillas'la öğretiyorum değil mi orta sahada? Ay kanadı kullanamıyoruz niye beyler?
Hocam. Vallahi senin beklerin var, kullanmıyorsun kardeş.
Oliver Kahn ne yapıyorsun oğlum ya? Aha boku yedik.
Baresi gol! Baresi! Gole gel.
Ya yok abi yok ya. Ben bu dişle de oynayamıyorum.
<laughs> Aga Hamit abinin dizi patladı. Oğlum Baresi'nin tek dokunuşu ha zınk.
Ya bir kart nereye gidiyor mesela? Kerem senin Allah belanı versin ya.
Kerem nasıl?
Oldu olalı sevmiyorum ben bu çocuğu.
Ya Ronaldo'nun harika golü. Baresi'nin şu tek dokunuş. Kerem'e baksana, slow motion.
Olsun be oğlum. Neyse Müslüman Allah'tan sövemiyoruz şimdi.
Ben orta sahama çekiyorum, vur. Gel. Gel vur hadi orta saha.
Beckenbauer'le.
Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Vur bakayım.
Beckenbauer'le de atıyorsak. Aha anan ne aha amına.
Oy! Yükselen ne alakalı lan bunda? Hamit abi.
Ya ne bileyim ya. Şimdi adam öldü, vefat etti. Allah rahmet eylesin de.
Tövbe estağfurullah. Ben niye güldüm? Tövbe. Yakup TV'ye döndüm ama. Ronaldo indirir misin?
Toy çıktı bu. Maignan.
Hocam Baresi. Ah be oğlum senin kaleciler iyi indiriyor.
Hadi oğlum Mbappe. Hadi oğlum Mbappe.
Hayır.
Mbappe. Ya çık bir önümden ya.
Oy.
Bu kim?
Şşş, hocam geliyoruz. Arnold bıraktı. Ronaldo.
Eyvah Arnold bomboş gidiyor lan. Hocam bu kadar niye boş ya?
Oy. Oy Arnold içeri sızdı.
Aha bir tane daha yedik.
Arnold ters köşe gol.
Ya bu ne ya? O ne ya? Direkten dön ya.
Arnold formasını gösteriyor Arnold. Hamit abi.
Beko iyi oyuncuydu.
Beko da iyi tabii. <laughs> Hamit abi Mek'ten kızıyor diyeyim arkadaş. Senin gibi sol bekin diyor.
Vallahi arkadaşlar çok ofansif ya. Tolga bir de alışmış bu dizilişe. Şerefsiz gibi oynuyor.
Hamit abicim.
Uy güzel atmış abi, şimdi bir şey diyemem.
Senin videodaki olay yaşanır mı? Senin videodaki olay.
Gene yaşanır oğlum. Bizim bugün formum berbatız ya.
Dur oyuncu çekeyim. Gel vur. Gel vur. Aa vurmadım.
Hesaba neler olmuş. Oğlum ne vurayım?
Oğlum.
Gitmiyor ki.
Ben bilmem, düz vur. Bir şey dene.
Ben bu Casillas'larla ne yapabilirim ya?
Hocam geldik. Bıraktık. Bir daha verdik. Hocam bir daha verdik. Kaldırdık.
Oho. Oho.
Gelişine. Oy.
Hocam ceza sahası değil, atam atar mı? Offside.
Aa lan ama ne oynuyorum lan ben bu dizi işte, köpeği açtık.
Oğlum çok alışmışsın sen bu işe, sıkıntı.
Oğlum şu gol olsaydı tek dileğim Arda'nın adam olmasıydı. Arda burada mıydı?
Ya Arda ne alaka?
<laughs>
Adam olamadık abi.
<laughs> Sese bakalım.
Arda da sesle bizi dinliyor. Hamit abi.
Ya yok artık.
Oy.
Yok artık Kerem, yeme gözünü seveyim.
Aa.
Seken girmesin.
Baresi. Aa.
Aferin oğlum, güzel pas.
Hamit abi kilitledik arkadaşlar defansını. Aha.
Tamam.
Hamit abi kanatları kullanabilirse aslında çok güzel sağ.
Hadi Beckenbauer.
Hayır. Hayır.
Beckenbauer. Beckham. Ya s**tir git Beckenbauer.
<laughs> Semih zorlanmadı bile hocam. Aldı. Hocam orta sahadan.
Ronaldo.
Semih. Uy.
Ya Semih ya oğlum bir sal gözünü seveyim. Bak koskoca Ronaldo vuruyor.
Semih baba. Semih Kılıçsoy. Igoli Agüero.
Git.
Her ne kadar sevmesem de o şerefsiz Agüero'yu. Yani Semih'e saygı duyarım. Ama Igoli'nin beleş kardeşim.
Niye Agüero ne yaptı sana? Oliver Kahn.
Agüero kadar Ronaldo düşmanı var. Adamın attığı golleri beleş diyor. Hayatında gol atmamış.
Bu aralar beleş bu aralar. Ama bu aralar.
54 tane golünü de beleş demezsin hepsine kardeşim yani. Hepsini gördük.
Ya al hadi al kalk, Cristiano Ronaldo Johnson'dı.
Onunu doldu lan, ne yaptı? Hocam ikinci yarı bir ilk yarı 30'dan sonra bir patladık ama sıkıntı yok.
Bir de kaleye bulsa.
İnanıyorum ben stop forvetli Ronaldo'ma. Hadi kardeşim hadi.
Benim forvetim iyi olaydı var ya.
Hadi hadi. İndirdik. İndiremedik ya.
Hadi Di Marco. Ronaldo.
Hocam bir iki atak yaptık, patladık biz de.
Hadi oğlum.
Hop Gedson Bey.
Abi Beckenbauer nereye gidiyor ya? Yok arkadaşlar yok.
Hocam Baresi.
Aha.
Oy!
O ne oğlum? Di Marco yetişirsin.
Ronaldo.
Aferin oğlum.
Aha.
Senin Di Marco ağzına.
<laughs> Hocam.
Hadi beyler hadi son dakikalar.
At bir yerde bana kalsın hadi. Bana kalsın.
Eyvah.
Bana kalsın. Hadi. Ne? Oha geliyor lan.
Aha.
Hayır. Gedson. Patlar. Patladı. Tamam patladı.
Hadi oğlum. Ya Rume.
Yat aşağı.
Ya Rume nasıl defans yapar ya?
Gedson koş. Gedson koş. Gedson koş.
Ya saçma ya vallahi saçma.
Gedson koş. Gedson.
Yat aşağı.
Gedson. Oha oha. Üçlü kalktı yeter lan. Hocam ilk yarı biz saldık. İkinci yarı düzelmemiz lazım. İstatistikler 5'te 5. Hamit abi 9'da 3. Hamit abi ne düşünüyorsun ilk yarı hakkında?
Ya oğlum iyi hoş da Rume Mbappe'den nasıl top alabilir yani? Bu oyunun mantığını açıklayın bana.
Ben anlamam kardeşim. Şimdi hocam güzel kadroda değişiklik yapmaya gerek yok. İkinci yarıya geçelim.
Neyse.
Hocam geldik. Hadi Hamit abi hadi. Daha yeneceğim sana.
Şimdi beyler abi baksana çok ağırlar, tır gibiler ya.
Oo. İyi ki kaleciyi vermişim de biz de stoper aldık lan. <laughs> Vallahi.
Hadi Beckenbauer.
Hayır. Hayır. Oha.
Hadi.
Çok güzel şeyler denedim.
Ya oha Beckenbauer'e Beckenbauer şey yapıyor lan.
Oha ne diyorsun şey mi? Ayıp oluyor. Hocam.
O nasıl bir pozisyondu?
Hocam Arnold koş abim. Hocam gelir miyiz? Alırız.
Hadi Oliver Kahn.
Morata. Morata mükemmel çalım.
Ya Oliver Kahn ikile ya, ikile ya.
Kubilay mükemmelsin. Kubilay.
Aldık Ricard.
Ricard.
Ya Ricard ne boka yararsın sen?
Oy.
Senin gibi defansına.
Arnold açtı ortasını. Ronaldo 3 oldu. Cristiano Ronaldo.
Ya Ricard senin ananı bacını ya. Sen oğlum sen nasıl bir stopersin? Gerizekalısın ya.
Hamit abi şu an adamı övüyor arkadaşlar. Burayı sansür atmayı öğrendim. Attım. Hamit abicim devam edebilirsin. <laughs> Arnold da mükemmel orada. Ronaldo 3.
Yok abi yok. Bugün vallahi bu hesapta bir şey var. Hemen çıkacağım bu hesaptan. Başka hesaba geçeceğim.
<laughs> Hamit abi hegemonyasını bitirdik arkadaşlar. Kurdu üstünlüğü batırdık.
Bak bak ata bile çıkmıyor kodumun çocukları.
<laughs> Orada.
Bak ya Ronaldo ya. Ya ciddi ya Ronaldo ya.
Hocam. <laughs> Hocam verdik. Beckham Mayer. Make'den aldı. Ulan şu Make'den olmasa var ya Hamit abi. Var çok iyi kaleci ya. Verdi mi? Oo, oo, oo.
Hadi oğlum James hadi.
Gedson. Lan hayır. Atamaz ki. Forvet'inde şey var.
Beckenbauer'i kafa.
Offside. Hamit abi senin bu offside'lerden çektiğin ne ya valla.
<sighs> Ya yok oğlum bugün vallahi hesabımda bir şey var ya.
Hangi hesaba geçeceksiniz Hamit ya? Yeni hesap mı aldınız yoksa izleyiciler bilmiyor.
Biz zengin adamız oğlum. Bizim hesap bitmez bizde. <laughs> Sen rahat ol.
Oliver Kahn'a hayır.
Oliver Kahn at oğlum. Lan Beckenbauer.
Rummenigge verdi.
Ya nereye gidiyorsun nereye? Lan Ronaldo sapla.
Vur lan. Aa, oh! Arkadaşlar Hamit abi her ne kadar ağlarsa ben her o kadar zevk alıyorum ya. Çok iyi ya.
Lan girmiyor lan vallahi bok gibi hesap ya.
<laughs> Ronaldo indir. Aferin Ronaldo.
Mike lan.
Hocam.
Abi adam patlaması lazım.
Hocam patladı.
Ya önünüzden geçiyor kodumun çocukları ya.
Hocam.
<laughs>
Hocam açtı ortasını Carlos.
Al bir orta defa. Hadi Mike lan.
Hayır. Aha. Yedin oğlum.
Ya oğlum ne yapıyorsun Oliver Kahn ya? Sarı saçına sokayım senin.
Baresi.
Yok artık.
Hocam çık. Aha.
Bak bak.
Hamit abi en son sen korner olursa Kerem de kullanacaktın.
Aman.
Ne oldu ya?
Ya ne korner ya, atak yapamıyoruz.
<laughs> Hocam Hamit abinin yine atakları geliyor. Kaka.
Bak gitmiyor ya, gitmiyor ya.
Allahu Ekber. Onun avradını.
Ha daha taşı Emegara.
He daha taşa şutun yok lan. Oğlum üstünlük kurdum lan burada da. He intikam için geldim.
E ne yapayım oğlum? Ofansif ortam 3 tane beyinsiz var.
Orta sahadan pas çıkaramıyorum ya.
Tamam abi yat aşağı.
Ne defans yapabiliyorum bak baba. Bak bak mallara bak bak.
Beckenbauer. Hocam, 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 hocam. Aa, Maignan olmasa var ya harbi şaka bir yana Maignan iyi bu arada. Geldi. Ronaldo bıraktı.
Bak. Bak bak.
Oo.
Paslara bak.
Hayır. At lan onu. At lan onu.
Ya defansınız bu çocuğu koş. Çocuğu. Abi Beckenbauer Morata Beckenbauer'den alıyor ya.
Ay. Ah, ya gün gelir devran döner. Morata'ya attın.
Bak.
Hocam Baresi. Hocam 3'te tıkandık biz de bir tane daha gol atmamız lazım. Oha geldi. At artık onu. İçeri doğru girdi. Açtı ortasını. Moro.
Çocuğu.
Oo. Bir.
Beckenbauer senin neyse. Neyse neyse.
Arkadaşlar sabahtan beri 15. küfürün hepsini ben editleyeceğim ya. Ne oldu lan?
Dilimle yaptım ağzımla.
Biri kükredi sandım.
Sıçmadım merak etme.
<laughs> Sen bu maç sıçtın zaten, yeter o sana. Geliyor.
Hadi lan Ronaldo. Abi tek başıma Ronaldo ile mi ilerleyeyim ben, ne yapayım yani?
Aha, artık şurada bir şey yok. Yani artık ne yapar? Geçti. Ronaldo ile çalımını attı.
Hadi Ronaldo.
Plase.
Ha baksana bak Ronaldo koskoca Ronaldo plus atamıyor.
Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy.
Ben bu oyunu yapacağı oyunu...
Lan oğlum oraya değildi, Ronaldo'ydu lan. Lan oğlum yakışmadı. Hocam biz de işte tıkandık. Keşke birazcık daha iyi şeyler yapsaydık. Hop. Hocam son dakika gol gelir mi?
Hadi Beckenbauer önünde lan. İt oğlu it.
Son dakika gol gelir mi hocam?
Di Marco sen de çok ileri çıkıyorsun oğlum ya.
Hocam. Ya uf.
Offside.
Biz de işte tıkandık ya. Ne? Geldik hocam, az önce teknik bir arıza oldu.
<laughs>
Başla. <laughs> Gruptan aradılar. WhatsApp'tan bildirim geldi. Eşek Berke aradı.
Aha.
Hayır son dakika atlan var. Hadi Onur golün gelsin lan. Oy.
Hadi Ronaldo gözünü seveyim güzel bir plase. Yok arkadaşlar bu oyunda plase bitmiş.
Hadi.
Yani atılmıyor baba, bomba şutçun olacak. Ya Ronaldo yapma be kralım gözün ya. Yapma ya şu plase yap be oğlum bari şeref golümüz olsun yani.
Hamit abi yine Ronaldo'ya yalvarıyor. Ronaldo yine
Ama abi haksız mıyım şimdi ya? Bomba şut paran olacak adam atardı oradan mesela. Ama koskoca Ronaldo atamıyor.
Hocam bombacılar zaten amacı bomba çak. Son dakika gelir mi lan? Son dakika gelir mi?
Ya ne gelir amına.
Son dakika gelir mi? Hocam gol!
Offside.
Aa, ne oynadım lan?
Kerem de armut gibi bakıyor armut.
Aa, ne oynadım lan? Ne oynadım lan? Tık ah be. Olmadı olmadı. Güzel güzel güzel. Hadi hocam. Ya bitti maç artık. Tableti bırakayım, kapanış yapayım ya. Bitirsene.
Kerem dik.
Hocam Ahmet abi yine Kerem'e sövdü artık. Yeter artık Hamit. Sövme Hamit hashtagleri aşağı yorum yaparsan sevinirim.
Arkadaşlar vallahi haksız mıyım ya? 3 tane orta sahamda kaleci verdi. 3 tane salak zaten. Ronaldo desen plas atamıyor. Yok olmuyor baba.
Hamit abicim.
Ben bu hesabı siliyorum arkadaşlar. Çekiliş yapıyorum. Hamit Yıldırım kanalında. <laughs> Bu hesaba sahip olmak istiyorsanız alabilirsiniz.
Arkadaşlar Hamit abicim eline koluna sağ elim yok gibiydi ama eline sağlıkımsı olsun hadi.
Ya 13 tane şut çekmişim yani. Bir tane gol atamıyorsak bu benim suçum.
Dördü bulmuş.
Beckenbauer bak koskoca Morata koşup alıyor adamı Beckenbauer'den. Lan defans değilsin bir şey değilsin.
Evet.
Nasıl alıyorsun nasıl?
Ağlama lan.
Değil mi ağlamak? Videoyu kapatacağım.
Tamam, oraya min de eklersin şimdi sen.
Abi. Arkadaşlar güzel videoydu. Challenge'ı nasıl buldunuz? Bunu daha da çok değiştirebiliriz yani. Bu tek mi çift mi muhabbeti beni sardı. Değiştirebiliriz. Hamit abicim, challenge hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir challenge oldu. Kalecilerimiz ilk 11'de olmasaydı iyi olurdu. Ya abi kaleci batırdı yani. Ya. Pas atamıyor, bir şey yapamıyor.
Evet,
Neyse, güzel bir video oldu. Arkadaşlar siz de like attınız, abone oldunuz, adamın dibisiniz. Kapanışa geçelim ufaktan.
eyvallah. Kapanışımı yapayım. Arkadaşlar böyle değişik aşağı yorum yazın. Bunu türetebildikçe türetelim. İçeri çıksın bize de. Biz de ne yapak kardeş. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı. Hamit abinin de kanalını aşağı bıraktım. Gidin ona da abone olun. Videolarına like atın. Kendinize yakın. Bay bay.